Çığlık seslerini duyabiliyorsunuz. Hala deprem oluyor. Kaç şiddetinde olduğunu bilmiyorum. Hiç kimseye ulaşamıyoruz. Buradan çıkacağımı zannetmiyorum. Evet, yine sarsılıyorum. Öleceğim. Şu an tavan üzerimde. Hala sallanıyoruz. Yani ölüm arkadaşlar insanın hiç beklemediği anda geliyor. Çok pişman olduğum şeyler var. Allah'ım tüm günahlarımı affet. Eğer bugün buradan sağ kurtulursam yapmak istediğim çok şey var. Hala sallanıyoruz, evet. Şu an elim titremiyor. Sadece deprem oluyor. Acaba kaç yaram var bilmiyorum. Bir türlü kendimi çıkaramıyorum buradan. İlerlemeye çalışsam çukur. Geri gitmeye çalışsam gördüğünüz gibi tavan dediğim gibi yerde. Şu şey üzerimde. Şimdi yine bir son kuvvet bir şeyler yapmaya çalışacağım. Evet, yine sallanıyoruz. Kurtulursam kendimi pencereden atacağım arkadaşlar. Yolun ortasına doğru. Annem babamı kaybettim diye düşünüyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. Çok büyük kayıplar vereceğiz bugün. Bir anda uyandık ve her şey bir haldeydi. Sağ ayağım kangren olacak galiba. Çok kötü ağrıdı. Ya Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Sarsılıyoruz arkadaşlar. Sarsılıyoruz. Yine bir yıkım geliyor. Kalktığımda etraf beşik gibi sallanıyordu. Sonra kapıya doğru gitmeye çalıştım. Bir anda yere düştüm kapıya çarparak. Sonra gözümü açtığımda kendimi tabutta hissettim. Öldüğümüzü düşünmüştüm. Ama hani toz kokusu geliyordu. Aşağıdan sesler geliyordu. Dışarıdan. Aşağıdaki komşularım yardım edin diye bağırıyordu. Sonra ben kendimi kurtarmaya çalışırken bir baktım şeyin içindeyim. Molozların içindeyim.
Tel- telefonum elimdeydi.
Telefon önündeydi.
Sonra telefonuma baktım, saate baktım. Kısa bir videoya aldım kendimi.
Video kaydı esnasında sallanmalar oluyor. Bu neyin sallanması?
Bu de, o depremdi video şeyinde. Hala alt kattan sarsılmalar oluyordu. Binada çatlak, çatlak sesleri geliyordu. O videodakilerin hepsi deprem esnasında oluyor. O artçı depremler, devam eden depremler.